Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de torkla ilgili birkaç tane örnek çözeceğiz. Daha evvel torkun e, tanımını yapmıştık. Göstermiştik nasıl e, şey olduğunu. Şu anda da onun onunla ilgili örnekler çözeceğiz. Şimdi birinci örneğimiz, cisme O noktası etrafında kuvvetler uygulanıyor. Cismin dönme yönü ve e, torkunun yönü nedir? Yani cisme, şu cisim O noktası etrafında dönebiliyor. Cisme şekildeki kuvvetler uygulandığına göre diyor, cismin dönme yönü ve torkun yönü nedir? Şimdi torkta hatırlarsanız üç tane kuralımız vardı. Bir, dönme noktasını tespit etmek. Burada zaten hazır dönme noktası tespit edilmiş. Birinci aşama kendiliğinden gitmiş. İkinci aşama kuvvetler dönme yönlerini tespit etmekti. Şimdi bakalım. Şöyle düşünüyorsunuz, yani dönme noktam burası, çubuğun yönü burası. Siz bu kuvvet bu tarafa doğru uyguladığınız cisim ne tarafa doğru döndürür bu kuvvet? Cismi eksi yönde. Ha, o zaman alt F'in hemen eksi yazıyorsunuz. üç F bu tarafa doğru çektiğiniz zaman çek, artı yönde döner. üç F artı yönde. Efendim dört F çekildiği zaman bu tarafı döndürür. Bakın dönme noktası şurası, çektiğiniz zaman bu tarafa doğru artı. İki, bu, bu kuvvetimiz ne tarafa doğru döndürür arkadaşlar? Bakın dönme noktası burası. İttirdiğiniz zaman bu tarafa doğru dönür. Yani eksi. E dört F, e dört F hocam ben çektiğim zaman döndürmez. Bu ne yapar? Çünkü uzantısı buradan geçtiği için bu menteşeyi söker. Bunu hemen iptal ediyorsunuz. Üçüncü aşama artı eksi yönlerin torkunu yazıyoruz. Kuvvetlerin torkunu. Ona göre de değerini buluyoruz. Şimdi artı ne vardı? üç F vardı. üç F çarpı. Şimdi bakın burada uzaklık normalde şurası. Fakat ben kuvveti eğer ileri geri raylı sistemde, hani tren ileri geri sağa sola gitmez. İleri geri hareket ettirerek doksan derece konuma getirebiliyorsam hemen geriye doğru çektim. Bak geriye doğru çektiğimde burada doksan derece konuma geldi. O zaman üç F çarpı şu uzaklık. Bakın şu uzaklık. O zaman üç F çarpı bir, iki. Artı başka var mıydı? Bir de burada var, dört F'imiz var. dört F'i bakın uzaklık normal uzaklığım burası. Fakat ben bunu dört F'i bu tarafa doğru çekerek geriye doğru, yani raylı sistemde bu tarafa doğru çektiğim zaman şu doksan derece konuma getirebilir miyim, getirebiliyor muyum? Evet. Evet. O zaman şimdi buraya getirdiğim zaman şu uzaklığı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani dört F çarpı beş birim. Bakın kuvveti buraya getirdiniz, doksan derece konuma geldi. bir, iki, üç, dört, beş birim. Başka var mı? Bu gitti, bu gitti. Ha, eksi. Başka artımız kalmadı. dört F'i dört F çarpı uzaklığı uzaklığı getiriyoruz. Kaçtı? dört, altı F. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yanlış yazdık. altı F. E, uzaklığımız bir, iki, üç, dört birim. Çarpı dört birim. Artı e, iki F'i bakın ben bu uzaklığım normal burası ama ben uzattığım zaman şuraya getiririm. Bak raylı sistemi buraya getirdim. Tam doksan derece konum burası. O zaman iki F çarpı şu uzaklık bir birim.
E şimdi burası kaç yapar? altı, efendim yirmi, yirmi altı F. E burası efendim yirmi dört, yirmi sekiz F. E hangisi daha büyük? Eksi. O zaman eksi çıkarttığım zaman iki F. Torkumuzun değeri bu. Peki e, dönme yönü, cismin dönme yönü eksi olduğu için cismin dönme yönü zaten bulduk. Torkumuzun yönü, hani vidayı sıkılıyorduk, bu tarafa doğru sıkılıyor, içeri doğru gireceğinden dolayı torkumuzun yönü de çarpı. Gelelim diğer soruya. Şimdi diğer soruda arkadaşlar genelde torkta iki türlü sorumuz var. Birincisi torkun yönü sorulur. İkincisinde ise sistem dengededir der. Ha, şimdi dengede dendiği zaman ne anlaşılır? Bir nokta etrafında ne sağa dönüyor ne sola dönüyor. Yani burada bakın denge sorularında yönü siz keyfi olarak verebilirsiniz. Yani yukarısını artı, aşağısını eksi kabul ederim. Hiç problem yok. Yukarıyı eksi, aşağıda artı kabul edebilirsiniz. Şimdi burada dönme noktası neyi soruyorsa diğerin dönme noktası olarak alırsınız. Mesela burada ne diyor? Efendim ipteki gerilme kuvveti. İpteki gerilme kuvveti ise bu çubuk ya bu nokta etrafında döner ya bu nokta etrafında döner. Bize eğer ipteki gerilme kuvvetini soruyorsa dönme noktasını, menteşeyi bu noktaya alacağız. Bu noktaya göre düşüneceğiz. O zaman dönme noktam burasıysa, menteşenin yeri burasıysa dönme yerini tespit ettiğim birinci. İkincisi kuvvetler. Burada gizli bir kuvvet var. yirmi Newton ağırlığındaki türdeş çubuk. Ha, çubuğun türdeşse tam ortası olur. Her zaman ortası olmayabilir. Çubuk türdeşse buna dikkat edeceksiniz. Ortasından sanki efendim yirmi Newton'luk kuvvetimiz var gibi düşünüyoruz. Tam ortasından. Şimdi sistem dengedeyse yukarı doğru döndürenlerin kuvvetlerin torkuyla aşağı döndürenlerin torku eşit olmak zorunda. Yani artı ve eksi torklar eşit olmak zorunda. Dengedeyse. E, artı T'miz var. Yukarı doğru çekiyor. T çarpı bir, iki, üç. Dönme noktalarından uzaklık. üç eşittir. E, aşağı doğru yani eksi yönde yirmi çekiyor. yirmi çarpı bir. yirmi çarpı bir. E buradan T'mizin kaç olur arkadaşlar? yirmi bölü üç olur. Sorumuz şöyle de olabilirdi. Şuradaki tepki kuvveti, en tepki kuvvetini sorabilirdi. En tepki kuvvetini, yani çubuğun cisim, e, desteğin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti nedir deseydi bu sefer ne yapacaktık arkadaşlar? Şu noktaya göre tork alacaktık. Bu noktaya göre tork aldığımızda bu sefer yirmi çarpı iki eşittir N çarpı üçten N'in değeri de kırk bölü üç olarak bulurduk. Size ekstradan şöyle bir yol daha göstereyim. Torkun haricinde şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın bu tür sorularda yani N T'yi soruyorsa şu ağırlığı arkadaşlar, kütle merkezi konusunu bilen arkadaşlar için şu kütle merkezimiz burası, ağırlık. Bunu iki kişi paylaşır. Bakın ağırlığı T ile N paylaşıyor. Ama paylaşırken tam ortada olmadığından dolayı ne yapacaklar? Ee, yakın olana fazla, uzak olana küçük kuvvet düşecek. Yani yirmiyi öyle paylaşacaklar ki üçte biri bu, üçte iki bu alacak. Yani hemen isterseniz onu şöyle izah edeyim.
Mesela sizin şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yükünüz var. Şu şekilde altmış Newton ağırlığında yükünüz var. İki kişi de kuvvet uygulayarak bunu taşıyorlar. Şimdi F bir F iki nedir? Ya altmışı ikisi eşit uzaklıkta olduğu için eşit paylaşırlar. otuza otuz. Neden? Uzaklığı eşit olduğundan dolayı eşit paylaşırlar. Fakat siz bunu eğer taşırken hani bazıları uyanık olur, bazıları uyanık geçinir. Gerçekten de uyanıktır. altmış Newton derse ki ya kardeş ben buradan tutuyorum sen de şuradan tutsan hani daha iyi olur falan. İyilik yapıyor arkadaşına. Şimdi o zaman şu paylaşırken arkadaşlar eşit paylaşılmaz. Bu adam yüke daha yakın olduğu için buna yük daha fazla biner. Ve paylaşırken de şurası bir, burası ikiye bire iki oranı olacak. Yani buna daha fazla, iki kat daha fazla yük düşecek ve toplamı altmış yapacak. O zaman paylaşırken nasıl olur? otuz otuz altmış. E öyle toplayacağım ki altmış edecek ve iki kat olacak. O zaman buna kırk düşer. Buna kaç düşer? yirmi düşer. Bakın yirmi, kırka yirmi. Yani şurası bunun kaç? Mesela otuz deseydik hani biz değer olarak otuz deseydik yirmiye on paylaşırdı. N'imiz yirmi olurdu. T'miz de on olurdu. Bu şekilde de soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz örneklerimize. Şimdi diğer bir örneğimizde arkadaşlar açılı sorular. Bakın eğer şöyle açı problemi varsa biraz evvelki sorularımda dikkat ederseniz burası dikti. Fakat burada açı problemimiz var. E, açı problemini şu şekilde bileşenlerine ayırırsınız F kuvvetini. Bu bileşeni F Y, bu bileşeni F X. Vektörlerde bileşenleri ayırma konusu var. Varsa problemimiz oraya gidelim. Burada torkla boşuna uğraşmayalım. Bileşenlerini ayırdık. Şimdi şu kuvvetin bu bileşeni menteşeyi söker. Geç. E bu bileşen döndürür. O zaman bu kuvvetten işe yarayan bu bileşeni. Yani bir insanın iki oğlu var da birisi işe yaramaz, birisi işe yarar, işi, evin işini işe yarayan olan yapar gibi. E bu işi yapan bu yani. Bu işte öylesine bir adam. Devam ediyoruz. O zaman F'in torkunu aldığım zaman tork bak F Y çarpı dik uzaklığımız kaç? D'dir. Peki F Y F çarpı açının komşusu olsaydı kosinüstü, değilse sinüs. Sinüs alfa D. Burada arkadaşlar sinüs kosinüs teoremine girmiyoruz. Direkt bileşenlerini ayırırken komşusuysa kosinüs, diğersi sinüs diye düşünebilirsiniz. Şimdi o zaman bu F kuvvetinin torku nedir dendiğinde F çarpı sin D'dir. E düzenlersen F D sin alfa olur. Şimdi örnek burada. F kuvvetinin torku nedir? Şimdi bakın dönme noktam burası. Açı problemim var mı? Var. doksan derece olsaydı problem yoktu ama açı problemim var. O zaman ne yapacağım? Şöyle bileşenlerini ayıracağım arkadaşlar. O zaman e, efendim şu uzaklığa da biz D diyelim. Çünkü soruda verir yani biz burada eksik yazılmış. O zaman torkumuzu yazarken bunun bu bileşeni işimize yaramaz. Bu bileşenini alacağız. E, bu bileşende yirmi çarpı e, komşusu olsaydı kostu ama sin otuz yedi çarpı D. E, sin otuz yedinin değerini sıfır virgül altı olarak kitaplarımızda verir. on iki D olur torkumuzun değeri. O zaman bunu bileşenlerine ayırdık. Bununki sıfır. Bu çarpı bu uzaklık. Şimdi bu sorularda gelelim diğer örneğimize. Burada da açı problemi var. Hocam nasıl? Ya bu şöyle doksan derece olması gerekir. Bakın açı probleminin olmaması için burada geniş açı var. Bunu da şu şekilde bileşenlerine ayırırız. Efendim buradan şu F bileşenini F Y çarpı şu uzaklık deriz. Fakat ben onu değil diğer bir yol göstereceğim arkadaşlar. İkinci bir yol. Burada bakın dönme noktam burası. Şimdi altmış Newton ağırlığındaki türdeş çubuk dengedeyse, yani ne yukarı ne aşağı dönüyor. Dengede olduğu zaman artı eksi torklarını eşit alıyorduk. Unutmayalım. Eşitti. Şimdi bileşenlerini ayırabileceğiniz gibi şunu da yapabilirsiniz. F kuvvetini hani raylı sistemde taşıyorduk ya. Diğer sayfadaki sorularımızda görmüştük. Buraya taşıdım. Bakın. doksan derece konuma geldi mi F kuvveti? Geldi. Ağırlık türdeş olduğu için çubuğumuz önemli. Tam ortasından bir F kuvveti uygulanmış gibi olur. F kuvvetimiz kaç? altmış. Onu da buraya taşıdım mı? Taşıdım. altmış. Bak F kuvvet tam ortası buraya. Buraya taşıdım mı? Taşıdım. E, o zaman şurası doksan derece konuma geldi mi? Geldi. Burası doksan derece konuma geldi mi? Geldi. E, burası tam ortası olduğu için buraya taşıdığım için burası X ise e, burası da X olmak zorunda. E, o zaman artı eksi, yani yukarıyı artı aşağıya eksi kabul edersem torklar eşit olacağına göre F çarpı bu uzaklık F çarpı iki x eşittir altmış çarpı bu uzaklık X. Gider. F'imiz buradan kaç olur? otuz Newton olur arkadaşlar. Bakın buradan da bileşenlerini ayırmadan kuvveti eğer taşıdığınızda doksan derece konuma geliyorsa direkt taşırsınız. altmış Newton yani bu kuvveti taşıdığınızda doksan derece konuma geliyorsa bunu da taşırsınız. Geometrik olarak da zaten bunun eşit olduğunu biliyorsunuz. altmış çarpı bu uzaklık, F çarpı bu uzaklık. Yoksa da bu yoldan yapacak olursanız F'i bileşenlerine ayırırsınız. Bu uzaklık, bu kuvvet çarpı uzaklık. Efendim bunu da tekrar bileşenine ayırmak zorundayız. Çünkü bunda da açı problemi var. Bu bileşen çarpı uzaklıktan da bulabiliriz. Evet, tork sorularının genel şeysi bu. Bundan sonra bol örneklerle bu e, konuyu kavramış oluruz arkadaşlar. Evet, iyi dersler, mutlu günler.